Lali, ay geç kalmadım değil mi?
Yok yok, hiç geç kalmadım.
Oh hele şükür. Neyse ben hemen şeye gidiyorum. Yerimize. Lali li li li. Oh hele şükür geldim. Ben he, geç kalmamıştım. Hemen gitmem lazım.
Ay çok geç kalmadım değil mi? Evet. Hemen gideyim ben.
Hmm. Patron, patron.
Efendim?
Açıldı mı?
Açıldı açıldı.
Tamam. Yak, yak. Ay burası neresi? Hayvanat bahçesi mi?
Ay market pazara gitmişiz biz.
Ay yak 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 yak. Ay çatlamıştı. Çok komik değil mi? Yak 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 yak. Kardeşim bak sakın buraları karışma. Zaten buradaki teyzeler var. Çok garipler. Tamam ya. Sus. Merhaba, açık mı?
Açık.
Buradan hayvan alabiliyor muyuz? Kedi gibi.
Em, kedi gibi. Hayır, alamıyorsunuz.
Hmm. Tövbe estağfurullah ya.
Hayvanat bahçesi burası.
Ne? Ne? Burası ketçap değil mi?
Hayır.
Of, neyse gel gidelim.
Ay.
Yak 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 yak. Burada neler varmış bakalım.
Allah'ım zürafalar, bakın ben çok uzun.
Ay, boyumuzu ölçebilir miyiz? Boyumuzu ölçebilir miyiz?
Boyumuzu ölçeceğiz zürafalar.
Ya zürafa abicim. Boyumuzu ölçeceğiz de.
Abicim ablacım ne yapsam zaten.
Bunlar erkek mi kız mı? Herhalde abicim deyince abla, e, anlamıyorsa ablacım diyeceğim.
Nereden bileyim ben ya? Ben züraf
Ablacım boyumu ölçebilir miyim?
Ben zürafaca bile biliyorum.
Gel bakalım.
Vıcı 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 vıcı.
Zürafa kardeş bir çıkmışken boyumuzu ölçsek.
Hadi zürafa kardeş.
Bismillah.
Yardım ediyorum.
Bismillah.
Tencere kafağı.
Aa!
Oh Allah düştü.
Eh. Ne? Oh bir kötü oldum ya. Bir kötü oldum, bir kötü oldum.
Ben de.
Ah, neydi ya öyle?
Ah biliyor musun evlat? Şimdi benim amcamın amcasının oğlunun teyzesinin karısının kardeşinin erkek ablasının erkek teyzesinin e, erkek teyze mi olurmuş?
<laughs> Müdür, e, müdür bir şey diyeceğim.
Erkek ablası mı olurmuş? Ay benim beni ay susun bir ya kadın.
Kahve kahve ister misiniz?
Yok.
Tamam.
İstemem. Ya şunları da başımdan götür.
Ne? Bir şey.
Biliyor musun beni düğününe davet etmedi.
Amcacığım gelebilir misin?
Beni düğününe davet etmedi. Ay, ya yine yine ne yapıyorum?
Ay ne yapalım biz senin?
Bu benim ninemin biraz kafası gidik de. <laughs>
Ay düğününden ne anlayalım biz senin ya?
Ama yavrum.
Güvenlik! Güvenlik!
Hayır ninelerimi almayın. Ben onları susturdum. Lütfen.
E biz de zaten e, horon çekmeye gelmiştik.
Lütfen. Aa. Bap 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 bap. Ya teyze, nine ne yapıyorsunuz?
<laughs> Neyse biz gidelim. Ay patron ya. Bula bula bunu mu buldunuz ya? Ne biçim güvenlik bunlar?
Ya pazara geldik, hayvan var. Pazar. <gasps> Allah'ım yiyeceğiz galiba. Koş koş yiyelim.
Ya Ramazan e, Kurban Bayramı değil, kurban kesmek için değil burası, tamam mı?
Ya nine teyze bir susma artık ya.
Ben aslanları çok seviyorum. Çünkü her kocaman masalda e, aslanlar e, şey oluyormuş, böyle kral oluyormuş. Aslanlar nerededir acaba?
Em, aslanlar em, sağ tarafta.
Tamam, hemen gidiyorum. Aa, aslan kardeş ne kadar da tatlı biri böyle. Aslan kardeş, seni burada hapis mi ettiler masaldaki gibi? Ben seni, Aa! Ben seni kurtarabilirim. Aa! Çık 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 çık. Yok burada kal ya. Neyse ben gideyim. <laughs> Neyse biri görmedi değil mi? Aslanı sinirlendirdiler herhalde ya.
Galiba ses çıkarıyor. Acıktı mı acaba? Neyse.
Neyse boş ver ya. En son e, köpek yapacaktık değil mi?
Evet.
Köpek eti lazım bize. Hı, köpek eti. Aç şuraya koyalım.
Kapağını da kapatalım.
Ding ding. Pıs pıs pıs. Oldu.
Oldu.
Şimdi Ee, bunu dik. Bunu dik.
Dikelim. Çık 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 çık.
Diktiğine göre şimdi bunu buraya koy ve pişir. İki saat sonra olacaktır. İki saat sonra pek oldu.
Hemen düğmeye basıyorum.
Ding.
Ding.
Çıkabilir artık.
Ay köpekçik sakin ol.
Bunu götürelim götürelim. Neyse götürdüğümüze göre artık başka birileri de gelir.
Dolabı da yıkmışız yalnız.
<laughs> Neyse. Geldik. Ee, hayvanat bahçesi burada. Burası değil mi?
Evet tabii ki.
Biz şu tarafa doğru devam edelim.
Evet.
Merhaba.
Ay burada ne tatlı hayvanlar varmış değil mi İpek?
Ay! Merhaba. Bayılmışlar. Ceren, Ceren koş. Bunlar bayılmış.
Ya bir şey yok bir şey yok.
Aa, dedeler.
Ay ay yavrum biz bayılmadık.
Aa, bayılmamışlar neyse.
<gasps> Oh köpek miniş.
Atlara bak.
Sizi yiyebilir miyiz?
Gel. Hayır.
Ah, neyse biz gidelim.
Atlara baksana çok güzel.
Burası ne güzel değil mi İpek?
Evet, baksana şu ata pembiş olana. Çok güzel gözüküyor.
Hmm, köpek, kediler, atlar.
Bu ne? Anne, anne zehirleniyorum.
Yılan. Yılan.
Anne, anne.
Yılan. Yılan. Ya çok.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ya çocuklar bayılma taklidi falan yapmayın ya.
Aa, bir şey olmamış ya.
Bayılma taklidi falan yapmayın.
Yılan siz Yılan sizi ısırmamış.
Korkudan şey yapıyorsunuz işte size. Ben ölüyorum.
Baksana.
Kardeşlerim. Herkese selamımı göndermek istiyorum buradan arkadaşlar.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Vay bayıldım.
Ya ya ya. Neyse. Aa, bakın burada nasıl hayvanlar varmış.
Evet.
Şurada ne yazıyor Sevil? Benim gözlerim görmüyor da. Şaka şaka görüyor.
Nerede?
Ee, ne yazıyormuş? Ee, buradaki hayvanları lütfen döndürerek kutularından açmayınız.
<gasps> Hemen yapalım.
Çocuklar siz burada dura durun. Biz şuradaki abiye bir şey soracağız, tamam mı?
Evet hadi gelin.
Bakın dur, durun.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun İpek?
Ben de evet senin düşündüğünü düşünüyorum. Hangisini açsak?
Ee,
Şuradaki kedilere bak. La. I you wake me do.
boğa, boğa, boğa. Boğayı açalım.
I wish you wake me do.
Boğayı açalım mı?
Nasıl açacağız? Boyumuz yetmiyor. Dur bir dakika.
Tırmanmamız gerek.
Orada ben bir yer gördüm.
Ne?
Neresi biliyor musun? Orada bir yer.
Bilmiyorum.
Hani var ya hayvanlar yaratıldı. Oradan eş.
<gasps>
Oradaki buzdolabını alabiliriz.
Evet hadi.
Dur bir dakika. Ben bir teyzeden izin isteyeceğim.
Şirkete gidelim.
Çünkü biz yapamayız.
Ya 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 gelsene ya ya ya.
Ya! Arkada kaldım. Allah!
Alo, siz kimsiniz böyle? Merhaba teyzeciğim.
Yılan.
Ee, siz hani böyle şirkette birileri var ya, şirkete gidip onları konuşabilir misiniz? Maalesef çocuğum, biz yapamayız. Ya ya. Ama sen böyle bir şey istiyorsan şuradaki geveze dedeye diyebiliyorsun. O çok fazla benim dedemin dedesinin babasının bococosunun düğününe beni çağırmadı filan diye kendisi boş boş gülüyor. Onu oyalayabilir.
Benden mi bahsediyordun yavrum? Evlat, benden bahseden.
Evet evet hadi git teyze, pat pat pat. Hadi git.
Benden bahseden yanımda arkadaşımı bulur.
Gel bakayım. Yak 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 yak.
Değil mi yavrucuğum? Ya teyze gidin şuraya bir ya.
Evet bir şey diyeceğim. Ee, böyle şirkette biri var da onları hemen oyalayıp gel. Hadi.
Ben oyalayamam, ben korkarım. Ben oyala.
Ya sen oyalamayacaksın zaten, sen oyalayacaksın. Hadi gel Ceren, biz de onu oyalarken hemen alalım.
<laughs>
Ay çok da yorulmuşum.
Ben de. Bak bak bak. Ördeğim ben.
Dur.
Bazen gövde. Ördek hadi gel konuş. Vak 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 vak.
Ay ne diyorsunuz ya?
Haydi bir şarkı söyle.
Ya susar mısınız?
Vak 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 vak. Ördek haydi gel konuş.
Ya siz ne diyorsunuz? Bakın bizim işlerimiz var.
Vak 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 vak.
Köpek falan koyacağız.
Haydi bir şarkı söyle.
Ya da at yapacağız.
Vak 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 vak.
Gider misiniz?
Bazen gölde yüzersin, bazen uçarsın.
Ya bir susun ya! Bir sus! Bir sus!
Aa, burası da ne?
Bir sus!
Hemen gideyim bari.
Orası köpekler için. Gider misiniz artık ya? Ay ne sinir bozucu. <gasps> Ne? Buzdolabı yok.
Ne oldu, ne oldu?
Buz, bu, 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 bu.
Bu, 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 bu.
Hissettiğiniz için teşekkürler. Şurada bizim iki küçük kızımız var da onlara bakarsınız.
Önemli değil.
Biz bizi sorarsalar biz Sevil'le bir iki dakikacık böyle gezmeye gideceğiz falan dersiniz. Tamam mı?
Tamam. Ee, çocuklarınız nerede?
Şurada iki tane İpek'le Ceren. Hadi bay bay.
Bye bye. Aa, orada bir şey mi gördüm ben?
Yok görmediniz.
Peki çocuklar. Bop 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 bop.
Bu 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 bu. Merhaba. Bana yemek verir misin?
Bana yemek ver.
Bana yemek ver.
Yemek yok burada.
Bana, bana yemek ver.
Yemek yok. Burada yemek yok. Yemek yok burada.
Ama yemek mi yok da baba? Peki kuzu var mı burada?
Ne?
Kuzu.
Kuza. O ne be?
Kuza.
Kuza.
Kuza kuza.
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 Kuzu mu?
Etli bir şey var mı ya?
Ee, etli bir şey, her şey etli. Ben de etliyim. Ben... Aa, adam da etli. Çabuk al adamı. Aa, ben etsizim, acıyım ben.
Nom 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 Bitti.
Beni yemeyin. Nom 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 nom. Bitti.
Ya ya ya.
Adam senden çıktı. Vıttırı vızdık adamlar. Karnı da çok doydu ya.
Benim de ama hala çok açım.
Sen neyse biz artık gidelim ya.
Mo, mo.
Arabam, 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 arabam. Ben herhalde adamı yemedim. Adam kaçtı bence. Benim karnım çünkü hala aç.
Benim de.
Bip bip, ne yapıyorsun kız ya? Ya asıl siz ne yapıyorsunuz? Ya asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Düzgün sürün arabanızı. Neyse ya, neyse. Benim arkamda sosis var. Al sen de ya, birlikte yiyelim. Diyeceğim. Ben bir kere manava gittim, tamam.
Ha.
Manavda elma yerine elma yerine karpuz koymuşlar. Yak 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 yak. Yak.
Ben de bir anımı anlatayım mı?
Anne.
Ben eskiden böyle annem babam böyle çocuk çocuk derken böyle bir tane boğa sürüsüyle karşılaştım. Pardon, attı. Atla bindim. At beni bir tane e, dikenli çalılığa doğru götürdü. Bir anda yapıştım mı çok fena yaralandım.
Yak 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 yak. Gel bak.
Hadi hadi.
Sessiz olmayı ciddi. Koyalım. Bana nerede?
Beni kaldırır mısın?
Ben seni kaldıramam, sen toplusun. Ben. Doktora!
Mo.
Mo! Kaç kaç kaç.
Mo.
Mo!
Mo.
Kaç kaç. Mo!
Mo.
Mo! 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 Miau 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 miau. Kaç. Miau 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 miau.
Başardık. Miau miau.
Kaç kaç. Ma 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 ma.
Mo. Mo. Mo.
Kedi kediyle dana savaşı.
Çitayı da açmam gerek.
Hayır, onu açma. Ma. Ma. İkisi de kaybetti. O zaman biri geliyor. Kaç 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 kaç.
Şimdi onu.
Az önce şey olan şeyi gördün mü? Ya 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 ya. Hadi biz de girelim.
Hadi.
Mo.
Mo, mo, mo. Ne oluyor? Şikayet edeceğim sizi.
Patron, patronun şikayet etmesi yüzünden hayvanat bahçesi bu hafta kapalıdır. Ve İpek ve Ceren küçük olduğu için onları hapise atamayacağız ama onlara e, hayvanat bahçelerine girmesi ve gitmesi yasaktır. Ding. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada videonun sonuna geleceğiz. Bay bay.